Bunu şimdi fırından pişireceğiz.
Yağda kızartacağız.
Yağda kızartacağız.
Evet.
Peksimet'i mi?
Yo, bu peksimet değil ki. Ağzı açık.
Hayır, e, ağzı açık. Kadının aklını karıştırma. Yağda kızart, kıymalı üstüne kıyma koyup.
Evet. Yağda.
Allah Allah, değişik.
Kadir Bey siz mi açıyorsunuz?
Ben bir yandan açayım, sen başka bir şeyin varsa.
Kurabiye şeyde fırında. Bunu yapıyoruz. Ee, salatamız hazır.
Tatlımız ne bizim?
Şimdi
Kaşla göz arasında şerbeti de koydunuz Şükran Hanım. Peki yalancı çiğ köfteye ne zaman geçeceksiniz?
Taktı kadının yalancı çiğ köfte, yalancı çiğ köfte deyip deyip duruyorlar. Evet, elimize peksimeti aldık. Şimdi hızlıca peksimeti açıyoruz. Tırtıl kurabiyemiz pişti, balkonda soğuyor. Tatlımızın şerbeti hazır. Ablam ağzı açıkları kızarttı. Meksika fasulyemiz hazır. Ee, bir yandan da yağlı köftenin yeşil soğanını ince ince doğradım. Ablam şimdi peksimeti yaptıktan sonra yağlı köfteye geçecek.
Yalnız Şükran Hanım'a helal olsun Kadir. Herkes altı kişilik yaparken yarışmacımız yirmi beş kişilik yaptı bugün ağzı açıkları.
Bizimki şey, e, Adil Naşit'in senesini okutacak. Sanki mevlütlük yapıyor mübarek. Aa, pide gibi yaptı yanlarını.
Benim.
Onların niye şekilleri farklı farklı peki?
Yan. Çünkü çok büyük oldu.
Son anda mı şey şekil değiştirdik?
Yo, büyük olunca dedim ki hadi şey yapayım. Ortadan ikiye böleyim.
Peksimetler de tamam. Şimdi ne yapacaksınız Şükran Hanım?
Şimdi köfteyi yoğuracağım.
Yağlı köftemize geçiyoruz.
Evet.
Şimdi bu e, bizim kısırlık bulgurumuz değil, sizin simidiniz galiba, değil mi?
Evet evet. Ben ya her şeyde de satılıyor. Sadece memleketimizden değil.
Ha, burada da var mı?
Tabii var.
Şimdi biber salçası koydun, domates salçası koydun.
Domates koydum, pul biber koydum, karabiber koyuyorum.
Tamam.
Tuzunu koyacağım.
Şimdi ben size hızlıca malzemeleri bir sayayım. Yarım kilo ince bulgur, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane soğan, sarımsak, maydanoz, taze soğan. Bir yumurta da üstüne kızgın yağına kırılıp dökülecek. Tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ arkadaşlar. Ee, sunum için de kıvırcık roka ve turp tercih edebilirsiniz. Şimdi bunun lezzetini yumurta mı veriyor yağ ile birlikte?
Evet, evet. Lezzetli yumurta.
Yağlı köfte.
Yağlı köfte ayrı, yumurtalı köfte ayrı.
Ha, yağlı köfte ayrı.
Tabii.
Yağlı köfte ne oluyor?
Yağlı köfte içine yağla şey koyuyoruz. Ee, nar ekşisi.
Kızgın yağ döküyorsun.
Hayır, kızgın değil. Normal yağ döküyoruz.
Bunun yumurtasını ne zaman kıracağız?
Şimdi kırabiliriz.
Şimdi o zaman
İçine kırmıyoruz.
yağımız bir yandan erisin. Haydi bakalım. Evet efendim, süre azalırken bir yandan, bir yandan daha toz sofra kurulacak ablam.
Bir yandan da Kadir bütün ocağı yağ içinde bıraktı Şükran Hanım.
Sileriz sileriz şimdi, şu anda şu anda yetişmemiz lazım.
Ah ah, sonrasını nasıl düşünemiyorum.
Ha?
Sonra sofradan sonrasını düşünemiyorum.
Sofradan sonra bildiğin korku filmi oldu burası. İyi mi?
İyi iyi kapat. Tutabilirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz sayın seyirciler, yumurtamız ços diye kırıldı. Şimdi cas diye içine, bunun üstüne kaşarı maydanozu rendeledi, ekmeğinle ye.
Ekmek bandır ye. Allah. Neyse. Önce yağını alıyorum.
Döküyorum. Nasıl yani?
Çatal, çatalla şey tutun siz. Yumurtayı düşmesin. Biraz da yağıyla yoğur, yoğurmam gerekecek.
Aa, bir saniye. Yumurtanın önce aromasını alıyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet, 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 daha peksimi ama şey var. Şıllık var, şıllık.
Şıllığımız kaldı, evet. Ee, şimdi şey alayım, yeşilliği alayım.
Evet, asıl iş yumurtasıydı. Haydi bakalım.
Çünkü bu biraz da bekleyecek ya, bekleyince de şişecek.
Meşhur şıllık tatlısının malzemeleri şöyle. beş bardak süt, dört su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, üç su bardağı ceviz ve yüz gram kuyruk yağı. Aa, kuyruk yağı mı?
Tatlı yağ.
Kuyruk yağını içine koymayacağız.
Ne?
Kuyruk yağını şeyde, tavayı şey yapmak için.
Ha, tavayı yağlayacaksın.
Sürmek için, yağlamak için.
Anladım. Un hemen, un, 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 un.
Sürpriz! Kadir bak Şükran Hanım'a ne gelmiş?
Ablamadır kesin ve ona gelmiş. Yalnız bu kadar kısa not yazılır mı kız, Allah canınızı almasın. Başarılar diliyoruz.
Kimmiş acaba?
Gel gel az böyle yan dön yan.
Ah.
Başarılar diliyoruz demişler sadece. Kardeşim Ayşe, abla Nuran.
Ay, çok teşekkür ederim.
Üç bacıdan ikisi.
Bacılarım benim. Öpüyorum, evet.
Gördüğün gibi bacı bacıyı gene kucaklar demişler ya bak.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yalnız ölmüşler ki iki cümle fazla kursunlar. Sadece başarılar diliyoruz demişler.
Olsun. Düşünmeleri bile yeterli.
Aa! Evet ablacığım, bir çiçek daha, sen bir yandan ısıt. Programında başarılar dilerim Şükrancığım, seni seviyoruz. Hayriye Kaplan.
Ay yengem, abimin eşi.
Ya bak bak bak.
Programınızı hiç kaçırmıyor. Programınızı takip ediyor. Bir numaralı hastası.
Buradan Buradan Hayriye Hanım'a da çok çok selamlar, sevgiler.
Sizi çok seviyor.
Bir gelin olarak görümceye tam da nerede oynanacağını çok iyi biliyorsunuz Hayriye Hanımcığım. <laughs>
Şükran Hanım'ı şaşkınlıkla izliyorum. Tatlıyı pişireceği tavayı baya baya kuyruk yağıyla yağladı.
Peki iç yağ kokmuyor mu abla?
Yok. Kokmuyor da biraz daha sürmem lazım da.
Aa, bir tatlıda da iç yağ kullanılır, yeni gördüm.
Size kokmamasının nedeni Urfalı olmanız olabilir mi Şükran Hanım?
Evet.
Peki niye iç yağ?
Daha lezzet veriyor.
Tatlıya.
Tabii. Bizim o taraflarda iç yağ.
Maşallah.
İç yağsız bir şey yemezler, içmezler.
Biraz ağırlaştınız ama hatırlatayım, sadece otuz beş dakikanız kaldı.
Haydi o zaman hızlıca çırpıyoruz hemen şıllık tatlısından sonra bakalım neler olacak. Çabuk getir abla, çabuk. Haydi çıstaklı müziğimin keyfine var. Şimdi bunları ben salona götüreyim en iyisi. Tamam mı? Sen de gel sofrayı kur.
Bu bitmeden mi? Bitsin.
Bu bitmeden götürmeyeyim mi bu salona bunları?
Götürün götürün.
Salonda sofra yok ki Kadir, nereye götüreceksin onları?
Ne bileyim burada korkuyorum vallahi devrilecek dökülecek. Sen hele çekil.
Gidip gelebilir miyim?
Ben nereye gidiyorsun?
Geçeyim sofrayı açayım, benim Bora'da da ona bakacağım.
Tamam ben de geliyorum hadi. Çıstaklı çıstaklı gidiyor. Evet, turbumuz marulumuz da tamam. Sofrada çok güzel görünüyor. Ama çok az dakika kaldı. Abla sofra tamam da şu şıllık tatlısını bir önce halledelim. Tatlımız.
Son dokuz.
Abla dokuz dakika var. Tatlının yapılışını da gösterelim. Her bir krebin arasına mı sepiyoruz?
Hayır, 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 hayır. Sadece bir katına sepiyoruz.
Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Sadece sekiz dakika var.
Abla sekiz dakika var hadi.
Cevizler de biraz iri kalmış.
Biri mi kalmış? Döveyim biraz daha.
Evet. Yok, iş işten geçti.
Hadi Allah'ım ne olur bitsin ya Rabbim, sana yalvarıyorum Allah'ım.
Ay bitsin, bitsin, bitsin. Tek dileğimiz.
Şuram sofram patates pişmedi de biz buradan çıkaydı.
Kaç dakika var?
Hadi gözünü seveyim.
Hadi. Bir şeyimiz kalmadı değil mi?
Bir şeyimiz kalmadı. Çayı tamam burada gördük.
Aha bu var. Üzerine dökeceğiz.
Ha, Antep fıstığı.
Evet.
Komşudan aldık, Antep'ten aldık.
An itibariyle Türk televizyon tarihine geçtin Kadir. Bir krebi halı gibi çırparak soğutmadığın kalmıştı.
İnşallah o kameraman beni görüyordur, inşallah o kameraman.
Hadi hadi Kadir Bey, süremiz bitti. Kadir Bey.
Hadi çabuk ol. Bitti.
Abla dur, soğudu, az kaldı.
Son bir buçuk dakika.
Hadi. Hadi abla.
Sofraya götürüyorum.
Bunu da götürelim.
Hadi.
Tamam. Tamam mıyız?
Peçetemiz, her şeyimiz var. Şekerimiz.
Bir şey diyeceğim, bunun soğuması gerekiyor mu?
Sonra şimdi.
E burada soğumazsa balkona koyalım, balkonda soğusun.
Yok yok sonra.
Yani sana kalmış. Burada mı soğusun, balkonda mı soğusun ona göre.
Ama yok, balkonda da olur, burada da olur. Hiç fark etmez.
Tamam.
Karar verin, nerede soğusun?
Burada soğusun. Burada burada.
Tamam. Şimdi e, peksimet okey, yumurtalı köfte okey, ağzı açık okey. E,
Salatamız okey. Hepimiz soframız da tamam.
her şey tamam mı?
Bardaklarımız, çanağımız, tuzumuz.
Kaç, ne kadar kaldı süremiz?
yirmi beş saniyeniz kaldı.
yirmi beş saniye. Bitti mi her şeyimiz?
Ah.
Aman iyice kontrol edin sofrayı. Eksik bir şey yok değil mi Şükran Hanım?
Yok, yeşilliklerimiz tamam. Hepsi turpumuz, hepimiz, her şeyimiz tamam.
Tamam. Haydi o zaman hayırlı uğurlu olsun ablam. Eline koluna sağlık.
Ay. Senin de eline koluna sağlık yardımların için.
Şükran ablamla muhteşem bir gün geçirdik mutfakta.
Sonunda başardık.
Tebrikler Şükran Hanım, bu zorlu işin üstesinden de gelmeyi başardınız.
Korktuğun kadar var mıymış?
Teşekkür ederim.
Var mı?
Yokmuş.
<laughs> Ama televizyondan daha heyecanlıymış.
<laughs> Zamanında bitirdim. Tabii tabii kesinlikle sizlerle birlikte çok.
Eline koluna sağlık. Yine de heyecanla yenik düşmedin ablam.
Yok.
Şükran Hanımcığım, maalesef sizin için korkulu dakikalar birazdan başlayacak. Malum rakipleriniz az sonra burada olurlar.
Haydi bakalım Şükran ablamla üstümüzü değiştiriyoruz.
Hadi.
Ben de şu önlükleri atayım makineye bir yıkansın.
Tamam.
Ondan sonra haftanın üçüncü gün finaline karşınızda olacağız.
Sofrada. Tamam, görüşmek üzere.